Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben hastayım. Merhabalar arkadaşlar. Ay, giriş nasıldı lan? <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eren Eğitim Ambar oynuyoruz. Sonra bütün arelerini hepsini oynuyoruz teker teker. Yani hepsi bende dolu ve başlayalım. Nereden çıktı ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben hastayım. Ne haber diyorum. Ne alaka ya? Ama birazcık sesim kısıldığı için hastayım olduğumu söyleyebilirim. <coughs> Dur be. Zaten daha okuldan yeni çıktık. <coughs> Dur. Bitti. Ay, ay.
Team match.
Cim cim baba diye bir şey diyor. Var. Cim cim baba, cim cim baba, cim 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 bum baba.
First point for the red team.
Ya yine 2-0 mı? Aa, çok güzel vuracaktım ya. Ben sıkı olayım da görsem. Ben sıkı olayım da görsem.
Dead. Nice shot. Dead.
Bir tane çalana helal olsun. Allah'ım yarabbim. Aa, göremedim.
Enemy down! Killing spree for the red team.
Bak şimdi bak bak bak. Arkadaşlar iyi bizim bak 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 bakın bakın.
Kill!
Tamam öldü.
Expired! Dead! Cover me!
Abi nerede ya? İşaretlerim.
The red team is in the lead.
Ya abi neymiş işaretlermiş Allah'ım yarabbim abi biliyoruz ya. Bakalım bu bulaşık mı? Bu ne ya şimdi? Anlamıyorum. Gel gel kolaysa gel abi, kolaysa gel. Kolaysa gel istiyorsan, kolaysa gel. Allah'ım yarabbim. Allah seni adam zannettim. Nereden vuruyorsun? Tamam abi. Ben şimdi kendi oyunuma başlamıyorum. Ben birisini bombayla öldürebilir miyim? Ha, bomba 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 bomba. Ya nereden vuruyor ya? Ben seni görmedim ama orada. Allah'ım yarabbim. Ya git git. Sen illa oradan bir bomba yemek istiyorsun değil mi? Sen illa oradan bir bomba yemek istiyorsun değil mi? Taramalı taramalı makinesi, makinesi, makinesi. Taramalı taramalı. Allah'ım yarabbim. Demiyorum. Taramalı taramalı.
Be careful. You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Dur dur gördüm seni. Burayı bana sal. Nerede? Yok burada. Ya nereden vuruyorsunuz ya? Abi siz sakın birisi olmasın.
Red team victory.
Allah'ım yarabbim. Abi arkadaşlar çok iyiydi. Ve bay bay. Sizi çok seviyorum. Bir de ben arkadaş olmamı isteyen öbür videodan görebilir. Ve bay bay.